Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün erişte yapacağız. Ev usulü erişte yapacağız. Bunun için 5 tane yumurtamı leğenimin içine kırıyorum. 3 su bardağı da su koyuyorum arkadaşlar. Yarım su bardağı da zeytinyağı ilave ediyorum. Tuzumu ilave ediyorum. Güzelce çırpıyorum. 8 su bardağı unumu eleğimin içine alıyorum. Güzelce eliyorum. Yoğuralım. Eğer yetmezse unumuz tekrar ilave ederiz. 2 bardak daha un ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuzun kıvamı gayet güzel oldu. Şimdi kapağımızı kapatıyoruz. 1-2 saat dinlenmeye bırakıyoruz hamurumuzu. Dinlendiği zaman daha güzel açılacak. Hamurumuz dinlendi. Şöyle biraz un serpelim tezgahımıza. Gördüğünüz gibi sakız gibi arkadaşlar, çok güzel oldu. 2 saat dinlendirdim ben hamurumu. Tavada biraz pişireceğim arkadaşlar. Onun için böyle tavamın alacağı büyüklükte bezeler haline getiriyorum. Şöyle güzelce beze yapalım. Evet, bezelerimi tavamın büyüklüğünde ayarladım. Şimdi biraz un serptik. Birkaç tane açalım arkadaşlar. Sonra pişirmeye geçeriz.
Böyle bir örtü serdim arkadaşlar. Örtümün üzerine güzelce yufkalarımı yayacağım. Birkaç tane açacağım. Daha sonra pişirmeye geçeriz. Tavamız güzelce ısındı. Tavama koyuyorum. Göz göz olmaya başladı, görüyorsunuz. Böyle olunca çeviriyoruz. Tam pişirmeyeceğiz. Böyle pişmiş pişmemiş o arada kalacak. Çok da kabarmasına izin vermeden bu şekildeyken alıyoruz. Tekrar bir örtü örttüm. Bezimin üzerine alıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bütün yufkalarımı pişireceğim. Mutlaka böyle ayrı ayrı serin pişirdikten sonra bir de arada sırada da ters düz yapın. Soğusun. Ondan sonra bu şekilde üst üste koyabilirsiniz. Benim bunlar soğudu. Şimdi kesmeye başlayabiliriz. Şu kenarlarını çıkarıyorum arkadaşlar. Çünkü bunları yeşil mercimek çorbasında kullanacağım. Şöyle iki tarafın kenarını çıkarsam yeterli. Önce bunları keseyim, size de göstereyim. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim ve bu kadar. Bunları çorbamızın içinde kullanacağız. Daha küçük de kesebilirsiniz, daha büyük de kesebilirsiniz. Nasıl isterseniz öyle kesebilirsiniz. Çorbalık olanları ayrı bir tepsiye alacağım arkadaşlar. Eriştelerinizi de istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Ben şimdi bunu ortadan ikiye keseceğim. Biraz büyük büyük keseceğim ben eriştelerimi. Buraları da isterseniz erişte de kullanın, isterseniz çorbalık yapabilirsiniz. Bunları da çorbalık yapalım.
Gördüğünüz gibi gayet de güzel. Çok nefis. Şimdi eriştelerimi ince ince, mümkün olduğu kadar ince ince kesiyorum. Çok güzel. Bunları da tepsimin içine alıyorum. Bu şekilde kurutabilirsiniz. Evet, eriştelerimizi kestik güzelce. Şimdi tepsimin içine alıyorum. Bir örtü serip üstünde de kurutabilirsiniz. Eğer az yaparsanız, benim verdiğim ölçüler çok gelebilir. Az yaparsanız ölçüleri yarı yarıya indirip tek seferlikte yapabilirsiniz. Çok güzel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mis gibi eriştelerimiz oldu. Şimdi eriştemizi pişirelim. Ocağımın altını açtım. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ediyorum. Bunda ölçü veremiyorum. O yüzden hani yiyeceğimiz kadar yapalım. Ben size sadece nasıl yapıldığını anlatayım. Siz artık o tarife göre yaparsınız. Yiyeceğimiz kadar erişteyi içine atıyoruz. Biraz kavuruyoruz.
Arkadaşlar şu kokuyu almanızı isterim. Gerçekten çok güzel kokuyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Eriştelerimizi kavurmamızın nedeni de bazı yerlerini şu şekilde biraz kahverengileşmesini istiyorum. Daha güzel bir görüntü oluyor. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi suyumuzu ilave edelim. Tuzumuzu da ilave edelim. Dediğim gibi ölçü veremiyorum ama kıvamı biraz eriştelerimizin üzerine çıkana kadar pilav ölçüsü gibi. Biraz da tuz ilave ediyorum. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Kapağını kapatalım. Altını da kısalım. Pişmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, eriştemiz suyunu çekti. Şimdi kapağını kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyoruz. Altını da kapatıyoruz. Dinlenmeye bırakıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar eriştemiz de dinlendi. Gayet güzel oldu. Böyle sade de yiyebilirsiniz. Ben biraz böyle eski kaşar koyacağım üzerine. Ben peynirli daha çok seviyorum. Böyle de yiyebilirsiniz. Sarımsaklı yoğurtlu yiyebilirsiniz. Yani o sizin isteğinize kalmış. Çok da güzel oldu. Lezzeti inanılmaz. Şöyle bir de tadına bakalım. Oh, mis gibi. Arkadaşlar gerçekten şahane. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Allah'a emanet olun.